Yola çıkan hiçbir şoför trafik kazası yapmak için çıkmaz ama trafik kazaları olur. Başbakanın yanlış bir şekilde sürdüğü Türkiye otobüsü de hızla çok ağır bir trafik kazasına doğru sürükleniyor. Liberal bir gazeteci, bir ekonomist olan Ece Cansen'in Hürriyet Gazetesi'nde bu yılın başında yazmış olduğu şu satırlar bence çok önemli. AKP gerek büyük devletlerin bırakın Kürtler kendi kendini yönetsin baskılarıyla, gerek kendi felsefesi sonucunda <coughs> Türkiye'de bölünme fiilen başlamış. 11 Haziran'a doğru ilerlerken İmralı'daki siyasi mahkum bir siyasal lidere dönüştü. Hükümetle pazarlığa oturmuş durumda. Terör örgütü sadece Şırnak'ta, Yüksekova'da, Hakkari'de, Van'da, dağlarda askerlerimize saldırmakla yetinmiyor. Yüksekova'da bir polis üç arkadaşının arasından çekiliyor, linç ediliyor ve diğer polisler silahlarına davranma cesaretini dahi gösteremiyorlar. Korkuyorlar. Evet, polisler korkuyorlar arkadaşlar. Bir başka polis, bir komiserimiz sokağın ortasında terör örgütünün uzantısı olan siyasi partinin bir temsilcisi tarafından tokatlanıyor ve elini kımıldatamıyor. Dağda teröristle çatışmaya giren asker, acaba teröristi öldürürsem hakkında hukuki soruşturma mı başlatılır diye büyük bir endişe içinde çatışıp çatışmama tereddüdünü yaşıyor. İşte böyle bir ortamda girdiğimiz 12 Haziran seçimlerinde AKP iktidar olarak çıkarsa ne olacak? Eğer AKP bu seçimlerden iktidar olarak çıkarsa arkadaşlar, olacak şey şu. Bugün İmralı'da Abdullah Öcalan'la bir pazarlık yapılıyor. Hiç kendi kendinize sordunuz mu? İmralı'da Öcalan'la neyin pazarlığı yapılıyor? Ne konuşuluyor? Bunca aydan beri nelerin müzakeresi yapılıyor? Arkadaşlar, İmralı'da müzakeresi yapılan şey, seçimlerden sonra AKP'nin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirmeyi düşündüğü anayasadır ne yazık ki. Bu Cumhuriyet'in anayasası daha önce Türk milleti tarafından kaleme alınmışken şimdi bir terör örgütünün liderinin yeni anayasa tasarısına damgasını vurduğu günlerden geçiyoruz. Ve terör örgütü lideri sesleniyor içeriden avukatları aracılığıyla. Anayasal süreçleri görüşüyoruz. Sakın örgüt eylem yapıp da bu görüşmeleri sabote sadece taktik bir adım atıldığını biliyoruz. Çünkü 22 Aralık 2010 günü İstanbul'da Çırağan Sarayı'nda Talabani ile Ahmet Türk, Aysel Tuğluk ve Sırrı Sakık bir araya geldiklerinde Talabani onlara şunu söyledi. AKP hükümetini sıkıştırmayın.
Çünkü AKP hükümetinin Kuzey Irak'a yolladığı öğretmenleri Dohuk Üniversitesi'nde Kuzey Irak'ta Türkiye'ye dönüp Kürtçe eğitim vermeleri için eğitiyoruz. Onlar önce Kürtçeyi seçmeli ders yapacaklar ve 5 sene içinde Kürtçe müfredata geçirecek. Bunu nereden biliyoruz? Taraf Gazetesi bunu yayınladı ve hükümetten bir yalanlama gelmedi. Televizyonlarda karşıma çıkan bölücü örgütün siyasal kolunun temsilcilerine yüzlerine bunu söylediğim zaman da yalanlamadılar. Hükümet de yalanlamadı. Şu anda sizlerin paralarıyla Dohuk'ta, Kuzey Irak'ta birçok öğretmen Türkiye'de Kürtçe eğitime seçimlerden sonra geçilmesi için yetiştiriliyor. TRT 6'in açıldığı gün çalınan ilk şarkı Mehmet O diye bir şarkıydı. Mehmet O şarkısının bir PKK şarkısıydı. Ve Rojin tarafından söylendi. Bir mısrası aynen şöyle. Ateş düşsün Türk'ün evine. Sizin paranızla yapıyor. Ateş düşsün Türk'ün evine. Bunu televizyonda söylediğim zaman bölücü örgütün yandaşlarına bunu reddedemediler. Biz Osmanlı'dan bahsediyoruz dediler. Yalan söylüyorlar. Bu PKK marşı. Osmanlı döneminde PKK yok. Peki TRT 6'te Kemal Burkay'ın adamlarının, Türkiye'den Kuzey Kürdistan diye bakan adamların, bahseden adamların program yaptığını biliyor muydunuz? Maaşlarınızı sizden kesilen vergilerle ödendiğini biliyor muydunuz? Lütfen bunları anlatın çevrenize. Arkadaşlar, Kürt sorununun çözümü için PKK, KCK ile dolaylı da olsa görüşmeler yapılacak. Silahların tasfiyesi için ortak bir görüş oluşturulacak. Evet. Zaten Öcalan'la dolaylı değil doğrudan görüştüğünüze göre PKK ile dolaylı görüşseniz ne olur, ne olmaz. Dördüncü madde, Güneydoğu Anadolu'da devlet ve PKK'yı eşit konuma koyarak yargılayacak bir Hakikatler Komisyonu'nun kurulması. AKP'nin de yeni CHP'nin de bu Hakikatler Komisyonu'nun kurulması meselesini kabul ettiğini görüyoruz. Beşinci madde Öcalan'ın durumunun düzeltilmesiyle ilgili. Evet, Öcalan da yavaş yavaş İmralı'dan dışarıya doğru gitmeye hazırlanıyor. Birkaç gün önce ünlü bir iş adamının yapmış olduğu açıklamayı hatırlıyorsunuz değil mi? Ne dedi? Gelecek sene artık ev hapsine kendisini Öcalan hazırlamalı. Evet. Toplum da buna psikolojik olarak hazırlanmaya çalışılıyor. Yavaş yavaş. Ve İmralı'dan çıkarılması için bir süreç başlamış. 12 Haziran 2011'de bu bir dönüm noktası olacak. Vereceğiniz oyla Abdullah Öcalan'ın, diğer çete reisi katillerin, PKK'nın toplu katliamcılarının affına evet diyebilirsiniz. Bunu iyi düşünün. 6.000 tane askerimiz şehit oldu.
Bine yakın polisimiz şehit oldu. Yüzlerce öğretmenimiz şehit oldu. 5000'den fazla vatandaşımız şehit oldu. Sivil vatandaşımız. Bu adamların elinde bu insanlarımızın kanı var. Ve siz bu kanı vereceğiniz oyla yıkayabilirsiniz. Böyle küstahlık olabilir mi? Böyle akıl dışı, haysiyetsiz bir iş olabilir mi? Neleri konuşuyoruz biz? Ama bu noktaya geldik. Toprağın altında 50 milyon şehidi var ve Anadolu'nun tapusunu, pazarlığını terör örgütüyle yapıyorsun. Ve utanmadan soruyorlar. Siz kan dökülmesini mi istiyorsunuz? Hayır, biz kan dökülmesini istemiyoruz. Biz kan da dökmüyoruz. Ama biz bizim kanımızı dökenin kanını dökeriz. Rahmetli Atatürk yaşasaydı, bu bölgede bir CHP adayı var. İkinci bölge üçüncü sırada. Kim biliyor musunuz? Sezgin Tanrıkulu. PKK'nın avukatı. 14 askerimizi şehit eden PKK'ların avukatı. Ders kitaplarına sözde Pontus, sözde Ermeni soykırımını gerçek anlamda çocuklara öğretecek bölümlerin konulmasına karşı çıkan adam. Bugün gelmiş sizden oy istiyor. Ben inanıyorum ki gerçek CHP'liler oy yerine ağzının payını verecek.